Merhaba, karanlığa hoş geldin. Ben Zifirname. Gecenin sessizliğinde korku hikayeleri anlatıyorum. Eğer sen de cin vakalarını, büyü olaylarını ve yaşanmış paranormal anıları seviyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hazırsan ışıkları kapat ve şimdi anlatacaklarıma kulak ver. Ben Hasan, küçük bir köyde büyüdüm. Ailemle birlikte yaşıyordum. Babam madende çalışırdı, annem ise ev işlerini yürütürdü. Ablam Sema benden birkaç yaş büyüktü ve bizim için hem abla hem de ikinci bir anneydi. Çocukluğum pek kolay geçmedi. Köyde hayat zordu. Herkes geçimini sağlamak için çok çalışıyordu. Ama ben çocuk olduğum için o zorlukları tam anlamasam da evde yaşanan huzursuzlukları hissediyordum. Ailemde bir şeyler hep farklıydı. Ablam özellikle geceleri tuhaf davranır, zaman zaman anlamsız konuşur, zaman zaman korkunç çığlıklar atardı. Annem ve babam bu durumu saklamaya çalışır, kimseye söylemememizi isterdi. Küçük yaşımda bile o huzursuzluğun kaynağını anlamaya çalışırdım. Ablamın yaşadığı şeylerin sıradan bir hastalık olmadığını hissedebiliyordum. Ama kimse bana açıklama yapmazdı. O dönemlerde ahırda yaşanan gariplikler ve geceleri duyduğum korkutucu sesler içimde büyüyen bir korkunun başlangıcıydı. O yaşlarda her şey normal gibiydi. Ama içimde hep bir huzursuzluk vardı. Gece olunca ahırdan gelen tuhaf sesler, çığlıklar ve uğultular artıyordu. İlk başlarda onları hayvanların normal sesleri sandım. Ama zamanla fark ettim ki bu seslerin arkasında başka bir şey vardı. Bir gece ahırdan gelen bir çığlık sesi beni uyandırdı. Yatakta kıpırdamadan dinledim. Kalbim hızla çarpıyordu. O ses insanın içini ürperten çaresiz bir yardım çığlığıydı. Ertesi gün anneme söyledim ama o sadece "Korkma, hayal gördün" dedi. Ama ben biliyordum. Orada bir şeyler vardı. Bir akşam cesaretimi toplayıp ahıra gittim. Kapıyı hafifçe araladım. İçerisi soğuktu. Duvarlarda garip semboller ve çizikler vardı. Sanki biri oraya kötü niyetle bir şeyler yapmıştı. Hayvanlar huzursuzdu. Arka arkaya garip sesler çıkarıyorlardı. Bir an için karanlık köşelerden bir gölge hareket etti. Korkuyla geri çekildim ve koşarak eve döndüm. O andan itibaren ahırın kötü bir şeyle lanetlendiğini düşünmeye başladım. Çocuk aklımla o lanetin etkisini hissetmeye başlamıştım. O gece ahırdan gelen korkunç çığlıkların ardından evdeki atmosfer de değişmeye başladı. Ailem de bu tuhaflıkları fark etmeye başlamıştı. Ama kimse açıkça konuşmuyordu. Ben ise artık geceleri uyuyamıyor, ahırın karanlık sırlarını düşünmekten kendimi alamıyordum.
Bir sabah ahıra tekrar gittim. Bu sefer daha dikkatli baktım. Duvarlardaki semboller daha netti. Bazıları kıvrımlı, karmaşık işaretlerdi. Toprağa kazılmış küçük çukurlar ve yerde eski bir muska buldum. Muska üzeri solmuş ama üzerinde yazılar hala seçilebilen bir cinstendi. O muska sanki kötü enerjiyi engellemeye çalışıyordu ama yeterli değildi. Ahırdaki hayvanlar hala huzursuz, sık sık birbirlerine kaçıyorlardı. Geceleri çıkan uğultular ve fısıltılar benim de tüylerimi diken diken ediyordu. Bir gece evdeki atmosfer iyice gerildi. Ahırdan gelen sesler dayanılmaz hale gelmişti. Korkuyla yataktan kalktım, pencereden dışarı baktım. Ay ışığında ahırın önünde bir gölge gördüm. Hareket ediyor, duruyor, sonra tekrar hareket ediyordu. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. O geceler benim için kabusun ta kendisi olmuştu. Ahırdan gelen korkunç çığlıkları duyduğumda yüreğim öyle hızlı çarpıyordu ki sanki yerinden çıkacak gibi. Korkudan titrer, ellerimi sıkı sıkı kavrar ama hiçbir şey yapamazdım. Sadece korkunun içinde küçülüp kalırdım. Bir gece yine o uğultular yükselirken yatağımda sessizce oturuyordum. Altımı ıslatmıştım. Ama utanıyordum kimseye söylemeye. Korkudan sesimi çıkaramıyordum. Karanlıkta o korkunç seslerin bir an önce geçmesini diliyordum. Ahırdan gelen garip sesler büyüyordu. Bir fısıltı gibi yanımda duruyormuş gibi hissediyordum. Gözlerimi kapatıyor ama korku hiç gitmiyordu. İçimdeki o korku küçük bir çocuğun anlayamayacağı kadar büyüktü. Gündüzleri kimseye bahsetmiyordum. Anlatacak cesaretim yoktu. Belki de kimse inanmazdı bana. Ama o gece yaşadığım her şey ruhuma kazınmıştı. O gece ahırdan gelen o korkunç çığlıkları duymamdan sonra evimizde her şey değişti. Önceden neşeli olan annem, babamın yüzü gittikçe daha ciddi ve endişeli bir hal almaya başladı. Evde bir sessizlik vardı. Sanki görünmeyen bir ağırlık çökmüştü. Ablam Sema eskisi gibi değildi. Gözlerinde bir şey vardı. Sanki içindeki bir şey onunla savaş halindeydi. Bazen anlamsızca konuşuyor, bazen ansızın bağırıyordu. Hatta kendini tutamayıp çığlıklar atmaya başlıyordu. O anlarda evin içinde soğuk bir rüzgar esiyor, havada garip bir koku dolaşıyordu. Annemle babam onun halini anlamaya çalışıyor, dualar okuyor, hatta uzak köylerden hocalara danışıyorlardı. Ama hiçbir şey işe yaramıyor gibiydi. O karanlık güç sanki ablamın bedenini yavaş yavaş ele geçiriyordu. Ben ise küçük aklımla ne yapacağımı bilemiyordum. Korkuyordum. Ama bir yandan da ablamı kaybetmemek için direnmeye çalışıyordum. O gece ablamın sesiyle karışan ahırdan gelen çığlıkların aslında onun ruhundan çıkmaya çalışan bir yardım çağrısı olduğunu anladım.
Evimiz artık güvenli bir yer değildi. İçimizde sakladığımız bu karanlık bizi yavaş yavaş tüketmeye başlamıştı. O gece evde herkesin içinde bir tedirginlik vardı. Ama kimse bunu açıkça dile getirmiyordu. Ablam Sema son günlerde iyice değişmişti. Gözlerinde garip bir donukluk, hareketlerinde ise kontrol edilemeyen anlar vardı. Evde hava ağırlaşmış, sanki görünmeyen bir yük omuzlarımıza binmişti. Annem sürekli dualar okuyor, babam ise sessizce etrafı gözetliyordu. Akşam yemeği sofrası her zamankinden sessiz geçti. Sema hiçbir şey söylemeden sadece gözlerini masanın üzerine sabitlemişti. Göz göze gelmekten çekiniyorduk. Ben küçük kalbimle korkudan titreyerek onun ne hissettiğini anlamaya çalışıyordum. Gece ilerledikçe evdeki gerginlik daha da arttı. Birdenbire evin dış kapısı sertçe açıldı ve bir rüzgar dalgası içeriği sardı. Kapı açık kalmıştı. Hepimiz donup kaldık. O an anladım ki Sema evde yoktu. Bağırdım. "Sema, neredesin?" Ama sesim titriyordu. Korkudan kelimeler boğazımda düğümleniyordu. Annem panik içinde etrafı aramaya başladı. Babam ise dışarı fırladı. Ben de peşlerinden koştum. Karanlık sokaklara daldık. Köyün sokakları sessiz, karanlık ve soğuktu. Rüzgar ağaçların dallarını hışırdatıyor, her gölge sanki başka bir tehlike taşıyordu. Sema'yı ararken ahırdan gelen uğultular artık kulaklarımı sağır etmeye başlamıştı. Her adımda kalbim daha hızlı atıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde umutsuzca aramaya devam ederken Sema'yı yorgun ve bitkin halde köyün kenarındaki eski bir değirmenin yanında bulduk. Gözleri kapalı, nefesi düzensizdi. Onu hemen eve götürdük. Eve döndüğümüzde annem elleri titreyerek dua ediyordu. Babam ise sessizce gözlerini kapamış, derin bir acı içindeydi. Sema ise o geceden sonra daha da sessizleşti. Konuşması azaldı. Zaman zaman anlamsızca bakıyordu. O gecenin karanlığı evimize daha da derin bir gölge gibi çökmüştü. Artık evde kimse huzur bulamıyordu. O geceyi düşündükçe hala içimde o çaresizlik ve korku hissiyle sarsılıyorum. Çünkü o karanlık sadece Sema'yı değil hepimizi etkisi altına almıştı. Sonraki gece Sema evde yine yoktu. Tüm gece Sema'yı aramamıza rağmen Sema'yı bulamamıştık. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köy sessizliğe bürünmüştü. Gece boyunca aradığımız Sema'dan hiç haber yoktu. İçimizde bir umut ama aynı zamanda büyük bir endişe vardı. Tam umudumuz tükenmek üzereyken kapı hafifçe açıldı ve Sema sessizce eve girdi. Ama öyle garipti ki hiç konuşmuyordu. Gözleri boş, bakışları donuktu. Sanki içeride değildi. Annem hemen koştu yanına. "Sema, neredeydin? Neler oldu?" diye sorarken Sema sadece usulca başını salladı. Hiçbir kelime etmedi. Bense o an daha çok korktum. Çünkü onun suskunluğu yaşadığı şeylerin ne kadar ağır olduğunu gösteriyordu.
O sabah evde tuhaf, soğuk bir hava vardı. Adeta görünmeyen bir varlık bizle beraberdi. Sema'nın o sessiz hali evin içinde derin bir karanlık gibi yayıldı. Konuşmasa da içimizdeki korku ve çaresizlik daha da büyüdü. O gün evde kimse gerçek anlamda huzur bulamadı. Çünkü o sessiz sema yaşadığımız kabusun bir sonraki perdesiydi. Ablamın durumu gittikçe kötüleştikçe ailem çaresiz kaldı. Evdeki sessizlik ve karanlık hava dayanılmazdı. En sonunda annem ve babam ablamı hastaneye götürmeye karar verdiler. O an içimde karmaşık duygular vardı. Hem biraz umut hem de büyük bir korku. Hastanede doktorlar ablamı muayene etti. Çeşitli testler yaptı. Psikiyatri bölümüne yönlendirdiler. Ablam orada odasında kalıyordu. Sessiz, donuk, bazen anlamsız kelimeler mırıldanıyordu. Onu orada görmek kalbimi paramparça ediyordu. Doktorlar ablamın psikolojik sorunları olduğunu söylediler. Belki de ağır bir travma yaşadığını, bana ve aileme terapilerden, ilaçlardan bahsettiler. Ama ben biliyordum ki bu hastalığın arkasında sadece psikoloji değil, başka karanlık güçler vardı. Ziyaret saatlerinde ablamı görmeye gittiğimde gözlerinde o eski sıcaklığı göremiyordum. Sanki ruhu orada değildi. Onu kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırdık. Ama içimizde büyüyen bir korku vardı. Ya bu hastalık değilse, ya bu karanlık başka bir şeyse. O günler ailem için çok zor geçti. Hem umudu hem de umutsuzluğu tattık. Ben ise çocuk aklımla evde ve ahırda yaşadığımız tuhaflıkların ablamla bağlantılı olduğunu düşünmeye devam ettim. O gün yine içimde tuhaf bir çekim hissiyle ahıra doğru yürüyordum. Ayaklarım beni sanki oraya çağırıyordu. Ahırın kapısını hafifçe araladım. İçerisi serin ve nemliydi. Havada eski odun ve toprak kokusu vardı. Etrafı dikkatlice incelemeye başladım. Duvarlarda yere kazınmış o karmaşık semboller yine oradaydı. Kalbim hızla çarpıyordu. Sanki o semboller bana bir şey anlatmaya çalışıyordu. Bir köşede toprak ve saman arasında yarı gömülü küçük bir şey fark ettim. Diz çöküp eğildim, elimi uzattım. Parmaklarımla hafifçe kazıdım. Ellerime soğuk, sert ama esnek bir şey geldi. Küçük deri kaplı eski bir muskaydı bu. Üzerindeki çizimler neredeyse silinmişti. Ama hala bir güç hissettiriyordu. Muskanın yüzeyine dokunduğumda bir an için soğuk bir ürperti hissettim. İçimde bir karışıklık vardı. Korku, merak ve umut. Hepsi birbirine karışmıştı. Sanki bu muska ahırdaki o kötü havayı engellemeye çalışan bir anahtardı. O an bu küçük objenin bizim için ne kadar önemli olabileceğini sezdim. Muskanın üzerindeki yazılar eski Arapça veya başka bir kadim dildeydi. Anlamasam da kutsal bir şey olduğunu hissetmiştim. Dışarıda hava hafifçe serinlemişti. Kuşların sesi bile o an anlamsız geliyordu. Eve döndüğümde elimdeki muskayı anneme gösterdim. Anlatmak istediğim çok şey vardı ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Annem muskayı aldı, yüzü ciddi ve endişeliydi. Babama da gösterdik. O ise derin bir nefes alıp bu iş düşündüğümüzden daha ciddi olabilir dedi.
O andan sonra evde farklı bir hava esti. Muska sanki kötü enerjiyi durdurmak için bizimleydi ama aynı zamanda bize karanlıkla yüzleşeceğimizin de işaretini veriyordu. O gece annem ve babam evden çıktı. Bize ne zaman döneceklerini söylemediler. Sadece bir işi halletmeye gidiyoruz, korkmayın dediler. Ama ben içten içe çok korkuyordum. Ablam Sema'yla evde tek kalmak o karanlık havada çok zordu. Annemlerin yanlarında götürdüğümüzde ise artık bizim umudumuzdu. Ama ev sessizleşince ahırdan gelen uğultular ve gece karanlığının getirdiği korku içimi sarıp sarmalamaya başladı. Sema sessizdi. Çoğunlukla odasına kapanmıştı. Gözlerinde o boşluk beni ürkütüyordu. Onun haline baktıkça içim burkuluyor ama ne yapacağımı bilemiyordum. Gece boyunca pencereden dışarı bakıp annem ve babamın bir an önce dönmesini diledim. Karanlıkta her küçük ses beni ürpertiyor, ahırdan gelen uğultular kulaklarımda çınlamaya devam ediyordu. O gece çocuk aklımla ilk kez gerçek korkuyu tattım. Çünkü evde sanki görünmeyen bir göz beni izliyordu. Sema'nın sessizliği, evin soğukluğu ve karanlık. İçimde büyüyen bir fırtına vardı. O gece korku ve endişe içinde büyürken penceremin kenarına oturdum. Soğuk camın dokusu tenime soğuk bir his verirken dışarıdaki gece karanlığı ve ay ışığı evimizin üzerine ince bir örtü gibi yayılmıştı. Saatlerce orada oturdum. Belki de gözlerim kapanmaya başladı. Göz kapaklarım ağırlaştı. Koltuğa yaslandım ve istemeden uyuyakaldım. Rüyalarla gerçek arasında bir yerdeydim. Ama o an bile içimde bir huzursuzluk vardı. Derin bir sessizlik vardı evde. Ta ki aniden yankılanan o çığlıkla sarsılana dek. Sema'nın çığlığı geceyi yırtarcasına kulaklarımı doldurdu. Hemen irkildim. Kalbim hızla atmaya başladı. Boğazım kurudu, nefesim kesildi. O an hissettiğim korku kelimelerle anlatılamazdı. Tüylerim diken diken olmuş, bütün vücudum titriyordu. Hemen pencereden dışarı baktım. Ama karanlıkta hiçbir şey göremedim. Ama o ses ruhuma işlemişti. O an anladım ki evde yalnız değildik. Karanlık bir şey bizi izliyor, bekliyordu. Uyku tümden kaçmıştı benden. Sema'nın çığlığı içimdeki korkuyu ve çaresizliği büyütmüş, kalbime derin bir yara bırakmıştı. Sema'nın çığlığı henüz kulaklarımda çınlarken içimde korku fırtınası kopuyordu. Tereddütle odasına yürüdüm. Kapıyı yavaşça açtım ama gördüğüm manzara beni donup kalmaya zorladı. Sema odanın köşesine dönmüş, yüzü duvara bakıyordu. Hiç hareket etmiyor, sanki canlı bir heykel gibiydi. Saçları darmadağınık, omuzları hafifçe titriyordu. Gözlerini göremiyordum ama o boşluk, o sessizlik içimi daha da ürpertmişti. Kalbim deli gibi atıyordu. Nefesimi tutarak geriye çekildim. Dizlerim titremeye başladı. Korku öylesine büyüktü ki sanki yer yarılıp beni içine çekmek istiyordu. Panikle geriye doğru koşmaya başladım. Aklımda tek bir düşünce vardı: saklanmak. Hemen evin kilerine daldım. Kapıyı hızla kapattım ve karanlıkta nefesimi tutarak beklemeye başladım. Dışarıdan gelen sessizlik bile bana korkutucu geliyordu. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki sanki duyulacak diye korktum. Karanlığın içinde, orada, yalnız ve savunmasızdım.
O an çocuk aklımla başıma gelenlerin sadece basit bir hastalık olmadığına artık emin oldum. O gece sabaha kadar kilerde oturup korkuyla bekledim. Karanlık etrafımı sarmıştı. Nefesim bile sessizce yankılanıyordu. Karanlık odanın köşeleri daha derin, sessizliğin içinde garip fısıltılar duyuyordum sanki. Her küçük ses kalbimi hoplatıyordu. Elimi titreyerek ağzıma götürdüm. Nefesimi tutmaya çalıştım. Zaman geçmiyordu. Dakikalar saatler gibi uzuyordu. Arada kapı gıcırtıları, uzaklardan hayvan sesleri beni iyice tedirgin ediyordu. Kendi korkumun içinde kaybolmuş, ne yapacağımı bilemez haldeydim. İçimde büyüyen korku, soğuk ve yalnızlıkla birleşince yüreğimde derin bir boşluk açıyordu. Sabahın ilk ışıkları hafifçe kilerin penceresinden süzüldüğünde kapı yavaşça açıldı. Annem ve babam endişeli bakışlarla içeri girdiler. Beni o halde küçük ve korkmuş bulduklarında annem hemen yanıma geldi, sarıldı. "Korkma artık, biz buradayız" dedi. Babam ise sessizce başını salladı. Gözlerinde tarif edilemez bir acı vardı. O anda içimde biraz olsun huzur hissettim. Ama o gece yaşadıklarımın gölgesi uzun süre üzerimde kaldı. Kilerde geçen o korku dolu saatler çocukluğumun en karanlık anlarından biri olmuştu. Annem ve babam hocadan döndüklerinde yüzlerinde derin bir endişe vardı. O gece evdeyken anlatmaya başladılar. Hoca dedi ki bu olanlar sadece hastalık değil, bu bir büyü ve daha da kötüsü bu sizin soyunuzdan gelen eski bir anlaşmanın etkisiyle semaya sıçramış bir büyü olabilir. Babam sessizce ekledi. Yani ailemizin geçmişinden gelen bir karanlık bağ semayı da etkiliyor olabilir. Hoca bunun çok eski ve güçlü bir kötülük olduğunu söyledi. Bu yüzden şimdi sadece Sema değil, hepimiz tehlikedeyiz. O sözler yüreğimi sıkıştırdı. Ailemi, ablamı koruyamamış olmak beni çaresiz ve korkmuş hissettiriyordu. O andan itibaren evdeki karanlık sadece dışarıda değil, içimizdeydi de. Bizimle birlikte mücadele etmeliyiz. Daha fazla zarar vermeden bu büyüyü bozmamız lazım dedi annem kararlı bir sesle. Ama ben sadece küçücük bir çocuktum. Karanlıkla nasıl savaşacağımı ve bu ağırlığın altından nasıl kalkacağımı bilmezdim. İçimde korku, üzüntü ve çaresizlik büyüyordu. Birkaç gece sonra annemler köyün yaşlı, bilgili hocasını çağırdı. Evimize adım attığında üzerindeki beyaz elbise ve yüzündeki sakin, güven veren ifadeyle bütün o karanlık havayı biraz olsun dağıttı. O gece evimizde farklı bir hava vardı. Umut ve korku birbirine karışmıştı. Sema ağır adımlarla salona getirtildi. Gözleri donuk, yüzünde derin bir yorgunluk vardı. Koltukta oturtulduğunda bir süre sessiz kaldı. Hoca yanına oturdu, ellerini birleştirip dualar okumaya başladı. Sesindeki tını evin her köşesine işliyordu. Eski dillerden, anlamını bilmediğim kelimeler. Birden Sema bağırmaya başladı. Sesleri insanın tüylerini ürpertecek türdendi. Kendi kendine konuşuyor, bazen hıçkırıklarla boğuluyordu.
Sanki içindeki karanlık bir şeyler onun aracılığıyla dışarı çıkıyordu. Babam ve annem gözyaşlarına boğulmuştu. Ben ise korkuyla onları izliyordum. O an hissettiğim çaresizlik ve korku anlatılmazdı. Hoca durmadan dualarını sürdürürken salondaki hava giderek ağırlaşıyordu. Ama biz hepimiz biliyorduk ki bu savaş daha yeni başlamıştı. Hoca dualarını sürdürürken evin içindeki hava giderek daha da ağırlaşıyordu. Karanlık bir güç sanki Sema'nın içine uyanıyordu. Birdenbire Sema ani bir hareketle yerinden fırladı ve koşar adımlarla üstüme doğru geldi. Gözleri tamamen değişmiş, bakışları soğuk ve boştu. Tam o anda boynuma sarıldı ve elleriyle boğazımı sıkmaya başladı. Nefesim kesiliyor, ciğerlerimde yanma hissi beliriyordu. Kendi gücümle karşı koymaya çalıştım ama onun elinden kurtulmak imkansızdı. Sema'nın bedenindeki güç, yaşına ve kilosuna hiç uygun olmayan korkutucu bir kuvvetle beni bastırıyordu. Hoca hemen araya girdi. Elini Sema'nın omzuna koydu ve derin bir dua okumaya başladı. Ailem bir anda harekete geçti. Beni kurtarmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Annem ve babam Sema'yı tutmaya çalışıyor ancak o direniyordu. Sanki bedeninde başka bir varlık vardı. O an evin içi adeta bir savaş alanına dönmüştü. Benim içinse dünya kararıyordu. Boğazımı sıkan eller her an daha da sertleşiyordu. Hocanın duaları ve ailenin çabaları olmasa belki de o an kurtulamayacaktım. Sonunda hocanın yoğun dualarıyla Sema'nın vücudu gevşemeye başladı. Nefesimi zorla alarak biraz olsun rahatladım. Hoca Sema'nın odasından mumların etrafına oturmuş derin bir dua ve tesbih çekiyordu. Sessizlik içinde ortamda yoğun bir enerji dolaşıyordu. Birden Sema'nın sesi duyuldu. Ama o ses Sema'nın değildi. Soğuk, keskin ve ürkütücüydü. "Seninle artık anlaşamayız insan," dedi cinin sesi. Sema'nın ağzından çıkıyordu. "Bu beden benim için hapsoldu. Senden kurtulmam lazım." Hoca sakin ama kararlı bir tonla cevap verdi. "Sema'nın ruhu senin esirin olmuş. Ama artık buna son vermelisin. Ona zarar veremezsin. Burada kalman imkansız." Cin kahkaha attı. Sesi odanın duvarlarında yankılandı. "Beni yok etmek mi istiyorsun? Ben asla yok olmam. Ben güçlüyüm, eskiyim. Sen sadece bir insansın. Bana nasıl meydan okuyabilirsin?" Hoca elindeki tesbihi sıkarak dualarını hızlandırdı. "Güç sende değil, karanlıkta gizleniyorsun. Benim gücüm Allah'tan geliyor. Sema'yı bırak ve sonsuza dek lanetlen." Cin homurdanarak aniden sessizleşti. Sema'nın gözleri o an bir anlığına ışıldadı. Sonra tekrar donuklaştı. Hoca kararlı bir sesle, "Bu gece seni yakacağım. Bu evden ve Sema'nın bedeninden çıkacaksın." Cin sinirli bir fısıltıyla yanıtladı. "Göreceğiz." Hoca, "Sema'nın ruhuna zarar veriyorsun. Bu bedeni terk et. Neden onunla kalıyorsun?" dedi. Cin soğuk ve alaycı bir sesle, "Bu beden benim için bir hapis ama aynı zamanda intikamımın aracı. Sema'nın soyundan gelenler yıllar önce bana ve türümüze kötülük yaptılar. Bu yüzden lanetini taşıyan bu aileyi parçalamak istiyorum. Onun acıları benim güç kaynağım."
Hoca, intikamın masumları cezalandırmak değil, adaletsizliktir dedi. Allah'ın izni olmadan burada kalamazsın. Şimdi git, bu bedeni terk et. Gitmek kolay değil. Bu ev ve kan bağları beni buraya sıkı sıkıya bağlıyor. Ama mücadeleye devam edeceğim. Her karanlık gecede, her çığlıkta biraz daha güçleniyorum. Sema'nın acıları benim sonsuz karanlığım olacak. Hoca, ben de Allah'ın kudretiyle buradayım. Seni burada tutacak hiçbir bağ kalmadı. Sana meydan okuyorum. Çık bu bedenden ve evden dedi. Hoca derin bir nefes aldı, gözlerini kapattı ve ellerini semaya açtı. Sesini yavaş ve kararlı bir şekilde yükselterek kutsal kelimeleri okumaya başladı. Odanın atmosferi aniden değişti. Havada elektriklenme hissediliyordu. Allah'ım, Yüce Rab, göklerin ve yerin sahibi, senin adına bu karanlığı aydınlatıyorum. Sen ki her şeyi bilensin, her şeyin üstesinden gelensin. Bu evi ve bu bedeni kötü ruhların, cinlerin elinden koru. Göklerden gelen kudretinle şeytanın ve şerrin zincirlerini kır. Ey kudretli melekler, Allah'ın izniyle şu karanlık varlıkları buradan uzaklaştırın. Hoca dualarını hızlandırdı. Sesindeki güç artıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. La ilahe illallah kelimeleri yankılandı odada. Mumlar titredi, rüzgar esti ama mumlar sönmedi. Birden odada karanlık bir uğultu yükseldi. Cinlerin varlığı hiddetle tepki veriyordu. Hoca dualarını sonuna kadar okudu, kararlı ve korkusuzca. Karanlık sesler yavaş yavaş dağıldı. Odadaki hava ağır ve soğuk olmaktan çıktı, yerine hafif bir huzur yayıldı. Sema derin bir nefes aldı. Gözleri açıldı. Yüzündeki donukluk kalkmıştı. Hoca ellerini açarak "Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh" dedi. Ev bir anda sessizliğe büründü. Karanlık geri çekilmişti. O an Sema aniden yere çöktü. Tüm vücudu sanki büyük bir yükten kurtulmuş gibi gevşemişti. Gözleri kapandı, derin bir nefes aldı ve bayıldı. Sessizlik evin her köşesine yayıldı. Kalbimizde hem korku hem de büyük bir umut vardı. O an anladık ki yıllardır üzerimizde taşıdığımız o karanlık lanetten nihayet kurtulmuştuk. Sema'nın yüzündeki donuk ifade yerini huzura bırakmaya başlamıştı. Evin havası hafifledi. Sanki ilk defa uzun zaman sonra nefes alıyorduk. Babam hemen onu nazikçe yere yatırdı. Annem ise dua etmeye başladı. O gece evimizde yeniden hayatın ve ışığın doğduğunu hissettik. Uzun süren karanlık artık sona ermişti. Yıllar geçti. O karanlık günler, yaşadığımız korku ve çaresizlik şimdi birer anı oldu. Her ne kadar üzerinden zaman geçse de o dönemlerin izleri ruhumuzda derin bir şekilde kaldı. Geceleri hala bazen o uğultuları, o garip sesleri hatırlarım, tüylerimi ürperten anlar. Ama bugün geriye dönüp baktığımda o zorlukların bizi nasıl güçlendirdiğini, ailemizi nasıl kenetlediğini daha iyi anlıyorum. O karanlık gölgelerle mücadele ederken öğrendik ki en büyük güç sevgi, sabır ve inançta saklıymış. Sema artık sağlıklı, mutlu bir hayat sürüyor. Biz de o karanlığın içinden çıkıp aydınlığa kavuştuk. O günlerden kalan en büyük ders ne olursa olsun umudu kaybetmemek ve kötülüğe karşı birlikte durabilmek. Hayat devam ediyor ve biz geçmişin gölgelerinden güç alarak artık geleceğe daha umutla bakıyoruz.
Eğer bu hikayeyi beğendiysen kanala abone olmayı ve yeni videolar için zile tıklamayı unutma. Korku dolu bir sonraki hikayede görüşmek üzere.